Bırak evladı oynasın.
Irmak odasında mı?
Odasında evladı.
İyi.
Sinan.
Efendim anne.
Irmak kızımı üzmüyorsun değil mi?
Yo. Neden anne?
Öyle bir söyleyeyim dedim.
Nereden icap etti bunu sormak Nermin?
Yok baba. Kızcağız hastaymış da ondan dedim.
Hasta mıymış?
Eski hastalığı nüksetmiş. Sen üzülmeyesin diye söyleyemiyormuş sana.
Emin misin Nermin?
Irmak kendi ağzıyla söyledi baba.
Alayım, alayım. Becereceğim ben bu işi. Becereceğim. Becereceğim.
Şahin.
Efendim Bahar'ım.
Naz... Ben onu neden daha önce görmedim?
Ee, civcivim, benim yanıma on bin kişi çalışıyor. Yani hepsini nasıl tanıyacaksın?
Öyle tabii de... Sanki seni çok önceden tanıyormuş gibi.
Naz stajyer olarak yanıma başladı. Sonra şirkete kaldı. Yani haklısın. Eski bir çalışanımdır. Son zamanlarda performansından çok memnun değildim. O yüzden de yurt dışına küçük işlerin peşine yolladım onu.
Peki şimdi? Yani burada mı devam edecek?
Performansına bakacağız. Ya çok önemli değil. Hele bir iyileşelim. He?
Şahin aradı mı?
Niye arayacakmış Şahin Bey?
Benimle ilgili. Hisseler konusunda. Müdür bey, aradı mı aramadı mı?
Aramadı Naz Hanım.
Anlaşıldı.
Demek seni bir daha ziyaret etmem gerekecek Şahin.
Allah Allah. Allah Allah.